Ha, ışık lazım mı? Oğlum bu oyunda zeka istiyor olabilir bu arada. Bir tuğlanın arasında anahtar varmış. Oyun güzel resimle anlatmış. Ha burada bir yerde tuğlanın arasında anahtar var. Dur ha bunun arkasında olabilir. Çok güzel. Ha bunlar nasıl atıyor ben onu anlamadım. Oyun güzel bu arada. Yok. Herhalde o anahtarı bulup buraya atsam. Benziyor olabilir. Yok dolap çekme efekti yok. Ama burada ne bir şey yok. Kapının yanında. Yok ha bu ışık ya. Ya bunu biri çevirebilir mi? Oğlum ne işi? Aa, institution. Tuğlanın arasında diyor. Tuğlanın arasında. O zaman burada olabilir mi o? Oğlum anahtarı niye buraya koysun ki? Burada şey yok. Normal duvarda iz olur. Şener'de bir iz olur, anladın mı? Dur içeri bak sen. Ha bunlar çıkıyor mu buradan? Yok. Aa buldum onu. Buldum abi olabilir. Yo. Yani bu tuğlaların içinde onun mu? Ben bir şey attım ona. Yo. Ya şu anahtar saklama olayları beni koparıyor ya. A**ına kodum ya neresi kör? Yok. Ya seni bir sus. Aa dur. Dur. Yo. Oğlum anahtarı oraya koymaz ki. Lan yok vallahi RP yok. Yemin ederim RP yok. Lan nerede amına nerede? Oğlum bu varil maril şaşırmıyor. Normal av olabilir ama değil.
Aa, buldum. Yanındaymış. Tamam, buldum. Masanın yanında. Ben bunu anahtarı nasıl sokacağım? O zaman anahtar değil. Ha. Hello. Bunun bu oyunda ışık mışık yok mu? I finally found is after a long time. Zamanlı mamanlı bir şey diyor. Burada şey gibi bir şey yok. Aa, burada bir şey sürüklenmiş. Find and the right. Bunu açmak için de anahtar lazım diyor. Herhalde bu zamanlı gibi bir şey. Çarpı dikdörtgen büyük dikdörtgen. Arkası var mı? Yok. Aa. Aa, dur. Aa, küçük olan açsam.
That was a kid error.
I see you. Yaram görüyorum beni.
Change quickly. You managed to contain him and keep him under control. Warning, everyone out of the area now.
La bir git. Aa, buldum la buldum.
Are those memories?
Aa, yukarı aşağı yukarı. Yok yok. Aa, yukarı aşağı yukarı yok. Tamam, açıldı. Arkadan canı yok. Aa, red light. Bir şey açıldı diyor. Aa, 1 2 2 dolu. Aa, burada bir yerde bir şey var. Lan Nova'ya geçsem bidir ya. Ha, bu oyunu bitireyim. Oğlum hiç korkunç değildi. Aksine gibiydi. Abi şivenin saat kaç oldu? <laughs> La bir ciddi yatıyor ya. Aa! Abi dur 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 dur. Dur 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 dur, bekle bekle. Olay çözdüm. Ha, bu birinci meşas. Yani diyor ki üçün biri. Tamam, bu üçün biri. Üçün biri. Üçün biri. Üçün biri.
Ha bu. Bu da bu. Yo. Ha bunlardan biri olması lazım. Bu da değil. Her birine iki tane var. Birine iki tane. Ona koyayım kilitli olan yerdeydi. Yo bu değil. Ha yukarıdan iki. Yukarıdan iki. Yukarıdan iki. Tam bununla bu. Hello. Oğlum bak oyun sessizleşiyor gördün mü? Bak garanti jump scare var. Ha.
Whoever left the flashlight must have been leaving in a hurry.
Okay. Herhalde kan istiyordu. Burada meşat yok. Ha burası offline. Text jump checks o 111. Şimdi text yaş 53 erkek name Proctor Frank 111. sırada. Bu bir test gibi bir şey bu. Tamam. Ama açılmıyor. Yok lan yok. Daha Nova'ya girmedim. Abi oyundan sonra girerim. Hello? Oğlum ben neye girerse tam tersi. Bak yeni adam atsak gördün mü? Kendimi sıkıştırabilirim. Ama buraya girmedi. Ha burası offline. Arkamda canı yok. Aa dur. 111 ha bu. Ha bu boş. Adamın numarası 542. 542. Ha bu. Tam bununla o zaman bunu kapatsam ben. Yo. Ya da ben bunları tek tek atsam. Ha bir tane daha var.
Looks like I need to look in the boxes in the right order.
111. 100, 141, 146. Yo, 467, 542.
Bu test gibi bir şey bu. Ha 141 atsam. Ha ben bunların gövdelerini birleştireceğim. Ha bu oyun sana göre değilse çıkabilirsin. 467. Ha bu. Tamam açtım. 542. Tamam buna 3'ü. Ha 231. Ha bu. Oğlum acaba ben bunları almam mı gerekiyor? Her birinde farklı bir şey var. Ya oğlum abi çocuk. Ama sana bana sana. Ha. Benim buji bulmam lazım.
Looks like he didn't make it.
Buji bulursam açarım bunu. Bir de 324 var. Ha burada buji yok. Herhalde onları çözdükten sonra buji verecek bana. Oğlum her kağıdı açmam lazım. Ha. Dur bak ha. Olay çözdüm. Oğlum bir tane 540 kişi var. Bana diyor ki 4'te 9 yok diyor, anladın mı? Hem de silik numaraları koyacağım oraya. Yani 4 numarayla 9 numara. Yani 8'e 6. Aslında diğerlerini açmayacağım. Tam bununla bu. Ay not değil, hayır hayır. Tam bunlar aç kapı yapsam herhalde. Açsın at. Kas kas sen bitecek o yüzden işim. Hayır kilitli değil ya oğlum. Ha bu adamı koyabilir miyim? Yok. Bak. Amına koyayım benim öğretti ya. Oğlum bak test 231. Ha burada 231 var mı? 231 var. Gördün mü 2 numara? Yani bu doğru. Sonra 542 tamam mı? 542 var. Doğru. Tam bu da doğru. Sonra Ha burada mesela bir tane daha var. 231. Mesela 231. Yorum olarak ben 111, 542, 231. Bunların hepsi var. Benim altı... Ha onları bulacağım. Tamam. Buradan mesaj yok. Aa buldum. 467. Koydum onu oraya. Ha bu da var. Aa 517. Aynen lan dediğin gibiymiş lan doğru. Ha bu çekmecelerin birinde meşaz var. Ha bunu açılmıyor. Ha burası zaten okey. Tam bu da okey. Bir yere böyle dolapça bir şey olması lazım. Ha bu açılmıyor. Bunun çekmecesi yok. Meşaz yok. Meşaz yok. Kanka diğer tarafa bakacağım. 220. Ha bu olabilirdi bu arada. Tamam. Tamam. Ha bunu ben okudum değil mi? Tamam bitti herhalde. Oradan da bana anahtarı verecek. Sonra atsam oraya. Oğlum herhalde ben bir yerden meşaz kaçırdım. Burada bir şey yok. Burası açılmıyor. Şu an açılmış olabilir. Yok. Ha bir tane. Ha bitti. Ha bitti. Şu açılmış olması lazım. Yo. Oğlum burada ben ne yapsam anlamadım ki. Tam meşazların hepsini buldum. 9'u benden 4'e istiyor. Ama onlar yok. Ha yok. Oğlum atsam rakam zaten belli. 111. Ama siyah olan mı beyaz olan mı? Ha bunları bir deneyim 231.
Dur. Ha bu üstünü karaladı mı yoksa normal düz yazılı olan mı? Bence da 231 olabilir. Ha buraya bir 231 gömeyim. Tamam. Aa, 324. Tamam. Aa, sonra 224. 220 çok güzel. Sonra yo. Tamam 517. Ha bu. Açıldı mı? Ananı kim? 231 324. 324. Açtım onu ya. Aa tam ters olacak tamam. Ha bu 111. Aa, 141. Arkasından 467. Aa, arkasından 542. Ha kızım şu anasını s**eyim ya. Tamam doğru. Niye açılmıyor ki bu? Ha nasıl? Allah Allah. Onu görmedim. Aa, numara sırasına göre açsana. Yok kanka doğru ya. Oğlum bak. 1, 2, 3, 4. 111. Aa doğruymuş ha. Oğlum bebe doğru demiş. Amına. 141. Ha bekle. Ha bu 500. Bu 400. Ha bunu kapa. Ha bunu kapa. Bu doğru. 1 2 3 4. Tam bu değil. Kapa. Oğlum demin öyle yaptım zaten. 1 2 3. Ha bu da 4. Açılmadı. Hay s**eyim 108'ini dur. Aa, 231 324. Yani o zaman benim 224'ü açmam lazım. Aa, sonra 231. 231. Nerede kodu? Tamam. Aa dur. Oğlum ben olmayanları yazsam. Mesela anladın mı? 4'te 9. Onu nasıl hesaplayacağım ki? Aa dur. Doğru. Vay ananı s**eyim ya. 111, 231, 324. 111.
231. 231. Tamam 1 2. Ha buna çıkarım 324. 324. Tamam. Olmayan rakam burada ne var? 517 diyor. Oğlum çok saçma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. He. Sadece bir tane atsam. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Oğlum mu? Tamam bekle. 1, 2, 3, 4. Ha bu da 9. Yo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam tersini yapsam. Şimdi ben buraya kapakları taktım buraya. Ha bu 4. Ha bu da 9. Bana koy canım. Açma kapıları geri aç. Oğlum ama oyuna beyni error oldu mu ya? Benim beynim error etti. Oğlum 4'te 9'u ben nasıl hesaplayacağım? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Yok. Tam olmadı. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Bu değil. Tam bir olarak bu. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Yok. Anasını avradını s**eyim ya. Onu niye açacağım? Oğlum bana diyor ki leg close kes. 9 kilo kes. Ha. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oğlum canı yok. O zaman 4'ü yanlış hesaplayacağım. Bekle. 1, 2, 3, 4. Ha bunu açma. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Ha, tam buna doğru.
Ay nasıl? Aa dur. Aa burada öyle var. Aa dur buldum. Tamam lan kolaymış. Ha bu bit. 4'te 9 bu. İçsene ölü var, anladın mı? O zaman bunu kapatsam. Oğlum ben bunları açsam mı açmayacağım mı? Hani yani sıra ederken anasını kapaktan <laughs> lan ha. Ha küçük emmiye doğru tamam. Amına çok biliyorsun, kafan beynini kullan amına. Şimdi bak. Bak. 111 141. Ben şimdi büyükten küçüğe doğru mu başlayacağım? Ha büyükten küçüğe doğru mu başlayacağım? Yoksa sıra sıra mı gideceğim? Bak 111. Tam 111 açtım. 231. Açtım. 324. Açtım. 4 bu. 517 açmayacağım. 141. Açtım. 224. Açtım. 467. Açtım. 517. Yo açmayacağım buraya. Açayım. Sonra 542. Ne oldu? Ana oldu. Tamam yaparım bekle. Ha onu ben demin denedim bu arada. Açılmadı. Oyun beni bug'a girdi. 141. Açtım. <laughs> La yak lan şivi mi benim? Bir bitir amına koyayım, dur. Oğlum benim açım düştü. Umarım. Ha. Oynadı divar içinde at. 141 467. Aa. Diğeri neydi lan? 542.
Vay amına koyayım, bu da değil. Anan oldu 5K dolar. Bir de anan oldu. Anan o dolarların üstüne oturdu. Bana bir şey olmadı ki. Ha 567. Nerede bakın? Oğlum 567 yok ki. Oğlum götüne sana var tam salla. Ha 141 567. Oğlum bebe bir rakam salladı, anlatamam. Oğlum 567 yok. Nerede a**ı 567? Oğlum yok yok. Oğlum burada 567 yok. Ananı koyayım. Dur ben beynim çalışacağım. 1, 2, 3, 4. Tamam bu değil. Sağını solu alalım mı? Yok. Tam bunları kapa. Gene yok. Çapraz ama. Tam bu da değil. Open the door oynadı. Open the door. Oynadı bu. Bak kanka ben durdum. Bak. Onu bana Researcher or Morgue. Yani hastaların numaraları. 4 numara 9 numara yok. Yani 4 numara 9 numara ne oldu? Ha. Ha bu tamam anladım anladım. Dur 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 anladım dedin anladım. 111 141 bekle. 111. Ha bu da 141. Nerede? Tamam. Sonra 467. Tamam. Ha, sonra 542. Tamam. Anam bana diyor ki sonra bunları kapa. Ha kapattım. Sonra 231. 231. 324. Dur dur ben şunu bir bitireyim dur. Sonra 224. Tamam. Sonra 517. Tamam. Ne oldu? Tekrar anam oldu.
Tamam söyle. Sadece 111 aç kapa yap. Allah Allah. Tamam. Tamam offline. 141 146 467. Tamam. Sonra aç kapa. Sonra ne ki? O diyor. 542. Sün. Hani olmadı akı? Vallahi öyle. Lan anam. Rakçı boy. Şimdi beni oyun. Oyun maka maka girme özelliği yok ki. Oğlum beynim durdu. Sıktım.